Pakistan, Hindistan'a ait 5 savaş uçağını düşürdüğünü duyurdu. Yerel kaynaklara göre Hindistan, Pakistan sınırındaki terörist altyapı olarak tanımladığı bölgelere hava saldırıları düzenlemesinin ardından 3 Hint savaş uçağının Jammu ve Keşmir'de düştüğünü iddia etti. Peki bu iddialar ne kadar doğru? Pakistan ise Hindistan'a ait 5 savaş uçağını düşürdüğünü öne sürdü. Hindistan ise kayıp uçak sayısı veya kazaların nedeni konusunda henüz resmi bir açıklama yapmadı. Bir Hintli yetkili, Hindistan yönetimindeki Keşmir'de bir savaş uçağının düştüğünü ve pilotun hastaneye kaldırıldığını aktardı. Peki, Hindistan gerçekten bu kadar çok uçak kaybetti mi? Bazı açık kaynaklar, düşen uçaklardan birinde Fransızca işaretler bulunduğunu belirtiyor. Bu da Hindistan Hava Kuvvetleri'ne ait Rafale veya Mirage 2000 savaş uçaklarından biri olabileceğine işaret ediyor. Pakistan Hava Kuvvetleri tüm uçaklarının güvende olduğunu açıkladı. Ayrıca Pakistan, Hindistan'a ait birden fazla karakolu imha ettiklerini ve Hindistan'ın düzenlediği hava saldırılarında 26 sivilin hayatını kaybettiğini, 46 kişinin ise yaralandığını bildirdi. Bu gelişmeler, Hindistan ve Pakistan arasında daha geniş çaplı bir çatışmanın eşiğinde miyiz? Bu çatışma, nükleer silah sahibi iki komşu ülke arasında uzun süredir devam eden toprak anlaşmazlıklarının gölgesinde büyük bir tehlikeye yol açabilir. Daha fazlası için abone olmayı unutma.